Arkadaşlar merhaba. Ben Amber'ın arkadaşı. Benim şu an kim olduğum hiç önemli değil. Zaten ilerleyen günlerde kim olduğumu Amber size açıklar. Bugün Amber'ın uzun zamandır uğraştığı şarkısını ifşa alıyoruz. Normalde Amber bunu pazar saat sekizde atacaktı. Kimsenin haberi olmadan. Ama ben bugün bunu ifşalıyorum. Size şarkının sadece bir kısmını dinleteceğim. Yani şu an ismi olmadığı için Amber isim bulamıyor. O yüzden pazar akşam atıyor. Eğer ki isim bulamazsa daha da geç gecikecek. Siz de bu şarkının bir kısmını dinledikten sonra isim önerisi yazmayı unutmayın yorumlara. Kendi kanalım, kendi şarkım olmasa bile Amber düşünüyorum. İnşallah dayak yemem bu videodan sonra. Evet, hemen geliyor.
Oh yeah, oh yeah, come to B S. Yan hesaba yaptım. iki K Mortis, randomlarla girdim. iki saatte kafayı yedim.
Görmüş olduğunuz gibi şarkının bir kısmını dinlediniz. Siz bu şarkıyı nasıl buldunuz yorumlara yazın ve isim önerisini tabii ki de unutmadan şu yorumlara hemen yazın. Görüşmek üzere.